Hoş geldiniz sevgili konuklar. Öncelikle hepinize Allah
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yo yo, gözlerinizi ovuşturmayın. Evet, ben Arzu Parlak. Yo, yanlış hatırlamıyorsunuz. Melekler Konağı'nın Esra Şahan'ı. Sizler şahsıma ait Türkiye'nin Oscar'ı sayılan Beyaz İnci ödülüme hayranlık içinde bakarken ben kendim dışında bu ülkenin tarihini değiştiren bazı isimlerden bahsetmek istiyorum. Mesela Turgut Özal. Mesela Fatih Terim. Mesela hani bir tane halterci çocuk vardı böyle cep kahkülü denen. Mesela o. Ve bu gece burada bunlara bir yenisi daha ekleniyor. Sevgili dostlar, huzurlarınızda önümüzdeki haftaki dernek seçiminizde oyumun tek sahibi olan şahıs. Ablam Dilek Kahraman.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tekrar afiyet olsun diyorum. Ve inşallah Çerkez tavuğumu beğenmişsinizdir.
<laughs> Ay hiç merak etmeyin, masrafa girmedik. Sabahleyin bahçede iki tane ölü tavuk bulduk, onları pişirdik. <laughs>
Evet.
Evet Dilek, söz tekrar sende.
Evet, <clears throat> hayırlısıyla dernek başkanlığına adayım.
Evet bayanlar baylar, Dilek Kahraman. Teşekkürler Dilek. Tatlım, bir dahaki sefere daha kısa ve daha esprili lütfen. Ay, insanlar uyuklamak üzereydi. Allah'tan ben vardım da benim esprilerimle biraz yükseldiler yani. Ben senin kaybettiğin seçmenleri kazanmaya gidiyorum. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba.
Ya Dilek, senden başka aday olmadığının farkında mı bu?
Merhaba tatlım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bu ne ayrımcılık baba ya? Ablam yukarıda süsleniyor, biz burada çalışıyoruz. Erkek adamı çay dağıtmak yakışır mı anne?
Niye? Erkeklerin iki eli yok mu?
Evet ama biri tespih sağlamak için, biri de göbeğini kaşımak için.
Nereden çıkıyor bu laflar?
Babamdan.
Aslı niye süsleniyor böyle akşam akşam?
Arkadaşlarıyla sinemaya gidecekmiş.
Ne? Sinemaya mı gidecekmiş? Ve sen de buna engel olmuyorsun ha?
Olayım Faruk, olayım da ya bana anne senin yanında babamdan izin aldım ya unuttun mu derse ne diyeceğim?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim.
Dilek ya, Necati Bey ile karısı geliyor, aman yani şu kendini beğenmiş adamla beni sakın yalnız bırakma, olur mu?
Bence karısıyla bırakmayayım Faruk. Pek bir hayran sana. Baksana gözlerini ayıramıyor.
Ne yapsın canım yani kadıncağız yani o da etten kemikten yaratılmış bir insan. Canım espri yapıyorum Dilekçiğim yani. Ama yani sende ne hayal gücü varmış.
Hoş geldiniz.
Merhaba Dilek. Nasılsın Faruk?
İyidir Mehtap Hanım. Mehtap Hanım iyidir. Sen nasıl, siz nasılsınız?
Merhaba Faruk. Mehtap biraz bahsetti ama ben o anda Dubai Prensi'nin 323 katlı gökdelen inşaatının planlarıyla meşguldüm, anlayamadım. Bu toplantı neyin nesi?
Şimdi Necati Beyciğim, önümüzdeki hafta bir...
O önümüzdeki hafta ben yokum efendim. Tokyo'da bir inşaat fuarına gitmem lazım. Siz de gelin diyeceğim ama malum haliniz Tokyo çok pahalı bir şehir. Ben tam 4 defa gittim efendim. <laughs>
Faruk, senin ne kadar güzel gülüşün var öyle.
Yok.
Ay doğru söyle, aynada çalışıyorsun değil mi?
Yok canım, Allah ver. Gisi.
Sanki gözlerinin içi gülüyor vallahi. Yok yok, kesin çalışıyorsun.
<laughs> İlahi Mehtapçım, sende de ne hayal gücü var öyle.
Kapı, müsaadenizle.
Ay Necati, sen de bir boy aynası falan alsan. Yani olmadı dikiz aynası artık ne bulursan.
Baba! Ne haber ya?
Aslı.
He Aslı. Nerede?
Ne yapacaksın Aslı?
Sinemaya gideceğiz. Motorla.
Ha, motorla.
Ha, motorla. İşte bak.
Ha, o motorla. O motor hakkında bir şey çok merak ediyorum.
Sor baba.
Şimdi ben o motoru alsam, böyle tekerleklerini çıkarsam, o tekerlekleri böyle paramparça etsem, geriye bir tek motor kalsa, acaba biz ona hala motor diyebilir miyiz?
Nasıl yani ya?
Bak şöyle, şimdi Aslı'nın bu gece işi çıktı. Hadi bakalım sen şimdi uza, anladın mı? Yoksa tıpkı o motor gibi senin de böyle omuzun, kolun çıkabilir.
<laughs> Ne kolu ya baba?
Kapı kolu. Hadi bakalım. Şimdi o kapı koluna şöyle yakından bakabilirsin.
Bizim kızlar mı geldi baba? Ben bir motor sesi duydum da.
Öyle mi? O halde o motorun sahibinin suratına kapanan kapının sesini de duymuşsundur kızım.
Ne?
Aslı, inanamıyorum ya. Sen daha 16 yaşındasın ve motora binmiş serseri kılıklı biriyle gecenin bir saatinde sokağa çıkmana asla izin veremem.
Of baba ya of!
Hayır dedim Aslı, hayır, hayır.
Ya size kalsa şu koskoca memlekette tek düzgün bir genç yok ya. Sen ya da annem bir arkadaşımı da beğenin dişimi kıracağım. Ha arkadaşımı da bıraktım. Herhangi birini beğenin bütün dişlerimi kıracağım ya. Of ya.
Ne haber Faruk?
<laughs> İyidir öyle.
Senin kadar güzel saçların var öyle.
Saç yok canım, yapma ya Mehtap, yani ne derler, komşunun saçı komşuya güzel görünürmüş diye bir laf vardır yani Aslı, yani maşallah senin kocanın da kirpikleri çok güzel. Ah, kapı. Allah Allah ya. Dilek haklı galiba, kadın deli mi ne?
İyi akşamlar efendim.
Buyurun.
Ben Anadolu Üniversitesi Basın Yayın Bölümü 1. sınıf öğrencilerinden Şükran Çalışkan. Ben okul gazetemiz için derneklerle ilgili bir yazı hazırlıyordum da Dilek Hanım'la bir röportaj yapmak istiyordum. Tabii müsaade ederseniz. Ay.
Kusura bakma kızım. Yani gerçek olduğundan emin olmak istedim de. Buyur, buyur geç içeri evladım, geç. Seni tanıştırmak istediğim biri var. Aslı!
Evet efendim, ne diyordum? Baktım ki içindeki çardaklar çok güzel. Ben de evin bahçesinde şöyle bir çardak yaptırayım dedim. Ve tuğlasından mermerine kadar getirttim efendim. Tabii ne demişler? İyi mal olursa Çin'den bile getirt, değil mi? Parasından değil mi efendim? Para benden tonlan. <laughs> Ama şu inşaat beni çok üzdü efendim, çok.
Aa, o yandaki inşaat sizi de mi uyutmuyor?
Ha?
Hiç merak etmeyin, polise şikayet ettim.
Demek o ispiyoncu sendin. Senin yüzünden akşam 10'dan sabah 9'a kadar o inşaat yasaklandı.
Oo!
Aman Necati Beyciğim, eğer kardeşim bilse ki o inşaat en sevdiğimiz komşularımızın, hiç böyle bir şey yapar mıydı?
En sevdiğiniz komşularınız mı? Ya sen bunları oynakla toynak demiyor muydu? <laughs>
Oynakla toynak. Oynakla toynak ha? Oynakla toynak ha? Oynakla toynak ha? Yürü Mehtap, gidiyoruz. Siz de o adaylığı unutun. Çünkü şu andan itibaren kendimi size karşı aday ilan ediyorum. Evet efendim, aday ilan ediyorum. Gel Mehtap.
Hiç merak etme abla. Ben bunların üzerine öyle bir karalama kampanyası başlatacağım ki bir daha insan içine çıkamayacaklar vallahi. Ay sen söyle bakayım bunların hangisi oynak hangisi toynak?